Kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomda bahsettiğim gibi teker teker bütün gösterdiğim cihazları toplayacağımı söylemiştim. Sıra Casper'da arkadaşlar. Casper Via E2 modelin ekran değişimini yapacağız. Her zamankinden farklı olarak çıtalı ekran arkadaşlar. Bu telefonun çıtasını göstereceğim şimdi. Şöyle göreceksiniz. Burası kırık. Şuradan atma var arkadaşlar, görüyorsunuz. O yüzden ben bu şekilde cihazları satmıyorum. Yenileyerek satıyorum bu şekilde. Yenilenmiş olarak. İnternet sitelerinde görüyorsunuzdur belki yenilenmiş cihaz işte şu kadar bu kadar diye. Tabi onlar bir yıl garanti veriyor veya 6 ay. Ona göre fiyat alıyor. Biz o fiyatı almayıp biraz daha ucuza verip bu cihazı değerlendireceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bu cihazın şöyle bir eksiği var. Bu kapağı değiştirmem lazım. Geçici olarak tuş ayarladım arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi kendim yaptım bu tuşları. Elimde olan tuşlarla. Tuşları yoktu. Şöyle göstereceğim. Kendim bir şekilde uydurdum bir şeyler arkadaşlar. Arka kapak bulduğumda bu cihaz satışa çıkacak. Eğer bu kanalın büyürse ileride arkadaşlar, Instagram üzerinden böyle bu tarz yaptığımız cihazları isterseniz eğer satışa çıkartabilirim. Bunu ileride sizinle konuşup eğer isterseniz bu şekilde bir yolda izleyebiliriz. Ben hemen videoma geçiyorum. Ekranı Tahtakale'den aldım arkadaşlar. O yüzden denemek zorundaydım. Vidalarını sökmüştüm zaten. O yüzden videomuzda uzun sürmesin diye gördüğünüz gibi bunun içinde bütün vidalar. Videomuzda uzun sürmesin diye takmadım tekrar. Ekranı denemek için söktüğüm için. Şimdi sizlerle birlikte tam olarak ekranın değişimini yapacağız. Vidaları söktükten sonra arkadaşlar anakart üstünden, arka koruyucu üstünden Casper Via E2 modeli anlatıyorum şu anda size. Şurada bir vida, şurada bir vida tutuyor arkadaşlar. Anakartı tutan vida, bu da alt bordu tutan vida. İki tane vida var anakart üstünde. Onları da söktükten sonra anakartınızı çıkartacaksınız kolaylıkla. E2 modelinden Casper'ın. Ben hemen bu şekilde, bu telefon arkadaşlar orijinal bir telefon. Hiçbir parçası değişmedi. Aynı şekilde biz bu ekrana taşıyacağız. Sadece ekran değişmiş olacak. Bu şekilde anakartı, alt bordu, filmleri ben ekranı denemek için söktüğüm için kolaylıkla geldi. Şu filmde bir yapışkan oluyor. O yüzden kolay geldi. Şurada göreceksiniz yapışkanı. Ben daha önce çıkardığım için kolaylıkla geldi. Ben hemen anakartı şuraya bırakıyorum. Çıtalı ekranlarda yapmanız gereken işlemleri tek tek anlatacağım arkadaşlar.
Evet, bu çıtadaki parçaları buraya taşıyacağız şimdi. Ben şu şekilde, şurada bir tane led var arkadaşlar. Resim çekerken yanıp sönecek olan. Şu anda onu yavaşça almaya çalışıyorum. Evet. Hemen aynı şekilde yerine takacağım şimdi. İç kulaklık var arkadaşlar. İç kulaklığı daha önce almıştım ben deneme yaparken. Bunları taşıyın ki sorun yaşamayın arkadaşlar. Evet. Başka bakalım ne var taşıyacağımız buradan. Şuradaki süngeri de ben alacağım. Aynı şekilde diğer kasaya yapıştıracağım. Evet, şurada bir tane. Muhtemelen bu da soğutucu görevi görüyor. Şu şekilde. Evet, onu da aldım. Onu da yerine yapıştırdıktan sonra tekrar bakıyorum. Başka bir şey kaldı mı diye. Evet, şu anda burada yok. Muhtemelen kalanlar burada. Evet arkadaşlar, şu sensörleri ayrıştıran bir parça var. Onu da yerine taktım. Mikrofonun ses gidiş gelişini netleştiren plastik parçayı takıyorum şu anda. Bunların hepsi eski çıtanızın üstünde olacak arkadaşlar. Mikrofon ses plastiği ve şurada sensörleri ayrıştıran parçamız var. Hepsini buraya takın.
Gördüğünüz gibi şurada parmak izi okuyucumuz ve home tuşumuz. Daha önceden ekranı dediğim gibi test ettiğim için ben bunları montajlamıştım. Şu anda aktaracağımız başka bir şey kalmadı bu telefonda. Ben hemen şuraya da bir bant vuracağım. 3M bataryayı sağlam tutması için. Bu şekilde 3M bantlar var arkadaşlar. Telefoncuların kullandığı bant bu. Bayağı güçlü bir bant. Kolay kolay kendini bırakmaz. Şöyle iki tane parça kesip bataryayı sağlam olması için, herhangi bir oynamaya maruz kalmaması için yapıştıracağım ben. Mutlaka siz de bu şekilde yapıştırın arkadaşlar. Çıtalı ekran değişimlerinde. Bu bant ince bir bant arkadaşlar. Ama bayağı güçlü bir bant. Evet, bir tane şuraya şu şekilde yapıştırıyorum. Bir tane de bu tarafına. Evet, yeterli olacaktır. Ben hemen bu şekilde bantı vuracağım için tam ortalayarak flex'in olduğu yere bant yapmıştım. Flex'ini yapıştırdım şu anda. Hemen bataryamı bırakacağım ortalayarak. Tam yerine oturmasını sağladıktan sonra. Evet. Şu anda bataryamı da yapıştırdım. Home tuşumun flex'i var şu altta arkadaşlar. Şuradaki boşluktan bu şekilde çıkardıktan sonra şarj bordunuzu iyice yerine oturtturun arkadaşlar. Şurada çıt çıtları var zaten. Gördüğünüz gibi oturdu şu anda.
Evet. Ben home tuşunun flexini hemen yerine takacağım. Aynı zamanda bu modelde parmak izi görevi de görüyor home tuşu. Evet, fleximi yerine taktım. Hemen şimdi ekran fleximi takmaya çalışacağım. Ekran fleximi de taktım. Şu anda dokunmatiğe geçtim. Hızlandırmadım arkadaşlar montaj esnasında, iyice size anlatabilmek için. Şu anda dokunmatik fleximi takmaya çalışıyorum. Evet, dokunmatik fleximi de yerine taktım. Şu anda takmadığım başka bir şey kalmadı. Ben hemen ses açma, power tuşu, oraya da bir ufak D7000 ile yapıştıracağım. Herhangi bir oynama yapmasın diye. Çok küçük damlattım arkadaşlar. Sonra şöyle ortalayacağım. Evet, gayet güzel oldu o da. Hemen dediğim gibi iki tane vida vardı. Biri anakartı, biri şarj board'unu tutan. Şimdi onları halletmeye çalışacağım. Sökerken ben bakmıştım arkadaşlar. Uzun ve kısa vidalar var. Kısa vidalar iki tane var zaten. Biri anakartı tutacak. Diğeri de board'u tutacak arkadaşlar.
Bu şekilde. Evet. Şu anda iç montajını bitirdik arkadaşlar. Hemen ben orta kasayı yerine takıp komple vidaları sıkacağım. Ve telefonumuzu kapatacağım. Sonra birlikte power tuşuna basacağız. Dediğim gibi sökerken söktüğünüz vidaları unutmayın arkadaşlar. Bir tane beyaz vida var. Bir gün bu telefondan yaparsanız sizler de göreceksiniz zaten. O beyaz vidayı da buradan çıkarmıştım ben. Evet. Fazla sıkmayın arkadaşlar. Gerek yok. Bu da
Arkadaşlar
Herhangi bir Şu anda şarj doldurmuyor. Muhtemelen şarj kablosunda bir sıkıntı var. O yüzden doldurmuyor. Evet, hemen ben başka bir kablo ayarlayıp geldim. Videoyu tekrar açtım şu anda. Evet, gördüğünüz gibi ışık yandı arkadaşlar. Sorun kablodan. Dediğim gibi bakalım tuşlar işlevini görecek mi? Evet, telefonumuz şu anda açılıyor arkadaşlar. Birkaç test yapacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız artık arkadaşlar. Evet, hoparlörden ses geldi. Evet, ekranımız da gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şöyle kameralarına da bakacağız. Gördüğünüz gibi kamerasında da bir sıkıntı yok. Herhangi bir problemimiz yok şu anda arkadaşlar. Şöyle bir de acil durum çağrısı yapıp ses geliş gidişlerine bakıyorum şu anda.
Sağlık hizmet.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir problem yok arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.